Herkese merhabalar, ben Cagatay Aydin. Tüm dünya olarak geçtiğimiz çok zorlu bir dönemde herkesin evde kalması ve evden çalışması gerektiği bir zamanda yaşıyoruz. Bu zamanda özellikle online eğitimin de evden alınması gerçekten çok önemli ve şu anda tüm dünyada online eğitimin gerçekleşebilmesi için kullanılan bazı araçlar var. Bu araçlardan en önemlilerinden bir tanesi Zoom. Gerçekten Zoom çok kullanışlı bir uygulama arkadaşlar ve Zoom üzerinden yapılan dersler özellikle çok verimli geçebiliyor. Şu anda ben Bilkent Üniversitesi son sınıf öğrencisi olarak Bilkent'te online dersleri Zoom uygulaması üzerinden almaktayım. Ve gelin bakalım Zoom nasıl çalışıyor? Önce bir Zoom'un internet sitesine girelim. Zoom'un internet sitesi böyle. Zoom'la ilgili en önemli nokta şu: Zoom İngilizce bir uygulama, Türkçesi maalesef yok. Bu yüzden kullandığınız seçenekleri İngilizce bilmiyorsanız nasıl çalıştığını görmenizi sağlamak için elimden geleni yapacağım. Zoom'un internet sitesi böyle. Bir toplantıya katıl veya bir toplantıya ev sahipliği yap gibi seçeneklerimiz var. Burada bir toplantıya ev sahipliği yap seçeneğinde video var, video yok veya sadece ekran paylaşımlı modları olarak bunu kullanabiliyoruz. Önce bir basalım. Kullanıcı girişi yapmamızı istiyor. Kullanıcı girişini herhangi bir şekilde yapabiliriz. Tabii Google, Facebook gibi uygulamaları da kullanarak yapmamız mümkün. Ben direkt olarak Google'dan giriş sağlayacağım. Evet, oluşturmuş olduk böylece ve buradan Zoom'la ilgili artık bir dersi ev sahipliği yapabileceğiz. Burada farklı seçeneklerimiz var. Schedule a new meeting düğmesine basarak yeni bir ders için bir zaman belirlemeniz mümkün olabiliyor. Bununla beraber gelin önce bir ev sahipliği yapa basalım, videoyla diyelim. Tabii uygulamasını indirmemiz için böyle bir pencere gelecek. Biz de kaydet diyoruz. Bastık. Açılmasını bekliyorum. Uygulama yükleniyor bu sırada. Zoom uygulaması otomatik olarak açıldı. Ben şu anda bir ders açmış oldum aslına bakarsanız. Bir toplantı açmış oldum ve bunu bilgisayar sesiyle katıl diyorum. Kabul ediyorum bunu. Şimdi burada gördüğünüz gibi kendimi görüyorum ve benim dersleri yapabileceğim bir platform oluşmuş oldu. Zoom'da açtığımız host sayfasını, yani ev sahibi sayfasını sınıfınız olarak düşünebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, sizin sınıfınız on bir A ise on bir A sınıfı olarak burayı düşünebilirsiniz. Ve böylelikle buraya öğrencilerin gelmesi için onları davet etmemiz lazım. Hadi yapalım. Burada invite, yani davet etme seçeneği var. Bastığım zaman böyle bir seçenek geldi. Bu seçeneği nasıl kullanacağımı düşünmem lazım. Tabii ki gördüğünüz gibi burada sizin için bir U R L oluşturuyor Zoom ve siz o U R L'yi kullanarak bu U R L'yi WhatsApp'tan ya da başka bir mesaj platformundan katılmasını istediğiniz kişiye göndererek onları davet ediyorsunuz. Tabii burada en önemli nokta şu, burada meeting password diye bir şey var.
Bu şifreyi göndermezseniz toplantınıza kimsenin girmesi mümkün değil. Yani burada mesela U R L'yi kopyala dediğiniz zaman, yani linki, bağlantı linkini kopyala dediğiniz zaman o bak, bağlantı linkine tıklayıp toplantınıza dahil olmaya çalışan başka bir Zoom kullanıcısı bu şifreyi girmeden sizin dersinize giremiyor. Bu da gerçekten Zoom'u aslına bakarsanız son derece güvenli bir platform haline dönüştürüyor. Öte yandan diğer seçenekler Gmail veya Yahoo Mail gibi bunlara katılma yöntemleri söz konusu. Başka bir yol daha. Burada gördüğünüz gibi toplantımızın ya da dersimizin bir numarası var. Bu numara gerçekten baktığımız zaman bir cep telefonu gibi çalışıyor diyebiliriz. Yani siz nasıl bir cep telefonuyla birini arıyorsanız bu numarayı kullanarak da sizin Zoom dersinizin girişini yapabiliyorsunuz. Bunu yapmak için şu anda kullanıcının ne yapması gerektiğini göstereceğim. Join dediği zaman buraya o toplantı I D'sini girecek. Toplantı I D'si sizin toplantınızda olan I D ve onu vereceksiniz. Ve bu toplantı I D'sini girdikten sonra ona şifre sorulacak. Şifreyi girdikten sonra artık dersinize katılmış olacak öğrenciniz. Devam edelim. Zoom'un başka özelliklerini görelim. Diyelim ki yeterince insanı davet ettik ve bu davet ettiğimiz insanlar geldiler, dersimize başlıyoruz. Burada öncelikle şunu göstermek istiyorum. Stop video dediğimiz zaman videoyu durdururuz. Burada çok güzel bir vesikalık fotoğrafım var. Hepiniz görüyorsunuz. Çok gencim, sakalsızım. Burada mute dediğim zaman artık benim mikrofonumdan herhangi bir ses bir şekilde karşıya ulaşmayacak. Burada videoyu ve sesi kapatabilirim, kapatmayabilirim. Ama burada önemli olan nokta şu ve Zoom'un en önemli kattığı şeylerden birisi şu. Siz sınıfınızda yirmi otuz kişi, kırk kişiye bile ders verebilirsiniz. Ancak burada sesler tamamıyla host olarak, yani öğretmen olarak, o dersin öğretmeni olarak sizin kontrolünüzde her şey ve burada Mute participants on entry dediğiniz zaman, yani bütün katılımcılar henüz sınıfa girdikleri zaman, bütün öğrenciler henüz sınıfa girdikleri zaman onların sesleri kısılmış olacak. Böylelikle herkes mikrofonları açık olarak girseler bile derse ilk girdikleri anda sesleri kısık olacaktır. Bunu siz belirleme imkanınız var. Hatta katılımcıların mikrofonlarının seslerini kendilerinin kısıp kısmayacağını dahi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Zoom'un en önemli özelliklerinden bir tanesi Screen Share özelliği, yani ekran paylaşımı özelliği. Bu anladığımız anlamda bilgisayarınızın veya telefonunuzun, o an neye bakıyorsanız, kullanılan ekranının paylaşılmasından başka bir şey. Screen Share'e bastığım zaman Farklı bölümler açılıyor ve bu farklı bölümlerden en güzellerinden bir tanesi belki de whiteboard, yani tahta. Tahtaya tıklıyorum, share diyorum, paylaş diyorum ve karşıma bir tahta açıldı. Bu tahtada bir şeyler çizip anlatabilirim ya da bir şeyler yazabilirim ya da farklı şeyler yapabilirim, bunları silebilirim vesaire vesaire. Bildiğiniz tahtayı kullanmış oluyorsunuz ve şu anda bu paylaşıldığı için bütün katılımcılar bunu görüyorlar. Burada bir öğretmen olarak siz mesela soru yazacak olsanız soru bir diyorsunuz ve soruyu yazıyorsunuz. <laughs> Evet, şurada stop share, yani paylaşımı durdur dediğim bölmeye bastığım anda tekrardan eski haline dönüyor ve artık tekrar beni seyretmeye devam ediyorsunuz. Devam edelim. Screen share'de farklı bir şey. Şu anda örnek bir slide, PowerPoint açık. Şu anda PowerPoint, yani sizin dersi işlemek için kullandığınız enstrümanlardan bir tanesi PowerPoint ise sizin PowerPoint slaytlarınızı kullanmanız için, öğrencilerinizin de bunu görmesi için yine Zoom'da böyle bir seçenek var ve slide'ı büyütüyorum. Slide'ım gösteriliyor. Tabii diğer slaytlarıma geçiyorum. Normal bilgisayar özelliklerini tamamen kullanıyorum ve o sırada ben buradayım. Tabii şu anda tek kişi olarak yaptığım için bu böyle görünüyor ama normalde bunun altında farklı farklı insanlar olacak. Eğer kameralarını açarsa görünecekler veya açmazlarsa görünmeyecekler. Sadece isimleri yazacaktır. Tekrardan paylaşımı durdur diyorum. Burada chat bölümü var. Chat bölümüne baktığımız zaman burada yine tabii ki öğretmen olarak bütün kontrol sizde. Öğrencilerinizin kendi arasında yapacağı chatleşmeyi ya denetleyebilirsiniz ya da en başından şurada bütün ayarları yapabilirsiniz. Burada katılımcıların kimle chat yapıp yapamayacağını siz belirlemiş oluyorsunuz. Hiç kimse hiç kimseyle chat yapamaz derseniz, no one'a basarsanız bu chat bölümü kullanılmaz. Yani buraya kimse bir şey yazamaz. Ancak sadece host only yazarsanız, yani sadece ben buraya yazarım, ben buranın öğretmeniyim, yalnızca ben chat kısmına bir şey yazarım derseniz bu seçeneği tıklayacaksınız. Herkes birbiriyle herkesin göreceği şekilde mesajlaşsın diyorsanız Everyone Publicly'ye basacaksınız. Ya da en son seçenek olarak Everyone Publicly and Privately'ye bastığınız zaman, yani herkes birbiriyle aynı anda chatleşebilir ya da iki kişi mesela birbiriyle özel olarak chatleşebilir dediğiniz zaman bunu da yapmanız mümkün oluyor. Bütün bu kontroller de yine öğretmen olarak sizin elinizde olacak. Tabii geldik diğer bir seçeneğe, Record seçeneği var. Buraya bastığım zaman gördüğünüz gibi burada dersi kaydediyoruz. Dersin kaydedilmesi tabii ki önemli. Dersi tekrar edebilir öğrenciniz, sınava çalışırken bunu kullanabilir. Bunu bu arada sizin izin verdiğiniz durumda katılımcılar da dersi kaydedebiliyorlar. Siz de kaydedebiliyorsunuz. Belki siz kaydedip onlarla bir yerden paylaşabilirsiniz bir platformdan. Ya da her öğrenci kendi başına bunun kaydını yapıp sonrasında seyrederek dersin tekrarını yapabilir. Record'da böyle durdurdum, devam ediyorum. Reactions dediğimiz bir bölüm var. Yani burada siz mesela bir şey söylediniz, bir espri yaptınız, öğrenciniz sizi alkışlıyor.
Böyle bir tepki gösterdi size. Güzel de bir tepki oldu açıkçası. Tabii şu anda tek başıma olduğum için ve başka katılımcım olmadığı için böyle bir pencere görüyoruz. Sonrasında eğer siz bir derse katıldığınız zaman, bir öğrenci bir derse katıldığı zaman burada şu şekilde seçenekler görünüyor ve bu seçeneklerde mesela öğretmen yirmi kişilik bir sınıfa ders verirken öğrencilerine evet arkadaşlar bu soruya cevap vermek isteyen el kaldırsın dediğinde burada el kaldırma tuşuna tıkladığı zaman el kaldırıyor. Bu kadar basit aslında. Öğretmen evet hayırlı bir soru sordu. Burada hemen öğrenci evet hocam diye sesli bir şekilde cevap verirse ve bunu yirmi kişilik bir sınıf yaparsa gerçekten iş karışır. Bu yüzden de şöyle bir seçenek var. Sorulan bir soruya evet, hayır diyorsunuz ve bunlar bu şekilde kullanılıp geçiyor. Son olarak görmekte olduğumuz Zoom'un ana sayfası ve bu ana sayfada, uygulamanın ana sayfasında biz takvimimizi görüyoruz ve bu takvimimizde programlar oluşturabiliriz. Oluşturulan programlarımızı görebiliriz. Haberimiz olabilir her şeyden ve mesela siz burada topic kısmına sınıfınızın adını giriyorsunuz. Örneğin on iki C sınıfı olsun sınıfınızın adı. Ve siz burada başlangıç zamanını, bitiş zamanını belirtiyorsunuz. Başlangıcı belirtiyorsunuz. Ne kadar süreceğini de belirtiyorsunuz. Ve bu süreler içerisinde sizin sınıfınız açık oluyor. I D numaranız var. I D numaranızı paylaşıyorsunuz ve öğrencileriniz ders saatinde sınıfta oluyorlar ve yayınınız da otomatikmen açılmış oluyor. Bu sayede hepimiz gerçekten sağlıklı kalmanın bir yolunu arıyoruz ve bunu bu şekilde başarabiliriz. Uzaktan eğitim gerçekten çok önemli bir araç ve bunu verimli yapmamız çok önemli. Gerçekten içinden geçtiğimiz bu dönem tüm dünyanın durduğu bir dönem, hayatın durduğu dönem ama bunun da fırsata çevrilmesinin bir yolu var. Herkes gerçekten daha önce yapmaya vakit bulamadığı, farkına bile varmadığı şeylerin üzerine gidebilirler. Hepinize evde kalın diyorum ve online eğitimi bu şekilde yapacağınız Zoom platformu ile ilgili soracağınız sorular varsa videonun altına bekliyorum. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.